Herkese selam arkadaşlar, ben Kaan. Güzel arkadaşlar, efsane karşısındayım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle ne yapacağız? Bugün arkadaşlar uzaylı olarak oynayacağız. Evet abi, şaka değil. Bildiğiniz uzaylı olarak arkadaşlar uzaylı oynayacağız. Hayatınızda hiç böyle bir uzay gördünüz mü? Bir dakika. Abi bu ne? <laughs> Çok güzel olacak ya. Arkadaşlar görüyorsunuz, koskocaman uzay arkadaşlar. Burada gezeceğiz. Size inanır mısınız arkadaşlar? Uzaylı bile göstereceğim. Çok eğleneceğiz. İstediğim tek bir şey var arkadaşlar. Video like atmanız ve video sonuna kadar izleyip abone olmanız abi. Hadi bakalım arkadaşlar. Lütfen arkadaşlar video like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım, video like atıp kanala abone olanların da arkadaşlar inşallah istediği bir şey olur ve annesi arkadaşlar, annesi babası uzun ömürler yaşar diyorum. Şöyle gideyim, çok fazla ses geliyor. Ee, hadi bakalım arkadaşlar, inşallah annesi babası uzun ömürler yaşar ve e, inşallah arkadaşlar istediği bir şey de olur like atanların. Hadi bakalım abi. Bu arada videoyu ben de birlikte sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Ha bir dakika bir dakika bir dakika. En önemli soruya gidiyoruz. Arkadaşlar bunu gerçekten çok merak ediyorum. Sizce bu evrende arkadaşlar yalnız mıyız? Yani uzaylılar var mı? Arkadaşlar bunu lütfen yazın. Bakın lütfen diyorum. Çok merak ettiğimden yazın diyorum arkadaşlar. Sizce uzaylılar gerçek mi? Hani var mı? Bir gün dünyaya gelecekler mi? Bu arkadaşlar daha kanıtlanamamış bir şey ama olabilir, olmayabilir. Bunlar neymiş? Bunlardan da bir tane alayım lan. Bunlardan da kalsın, bilet galiba bu. Ee, neyse şöyle bir kapatalım bakalım. Sizce var mı arkadaşlar? Lütfen bunları yazmayı da unutmayın. Ve videoyu da beğenmeyi unutmayın. Hadi bakalım şimdi uzay mekiğimize bindik. Gel bakalım. Gel gel. Bir dakika. Bir dakika bir dakika bir dakika. Hop şöyle geçtik. <gasps> Ne yaptım ben? <laughs> Ne yaptım ben oğlum? Aa bir dakika oğlum. Ben salak mıyım? Ben oğlum burası uzay lan. Bildiğiniz astronot gibi yürüyoruz. Evet, yer çekimi arkadaşlar şey ondan dolayı bir sıkıntı olmayacaktır benim için. Ama bir dakika abi, oraya benim <laughs> gitmem lazım lan. Bir dakika oraya bir gidelim ya biz. Evet arkadaşlar <laughs> aracımı geri aldım. Ee, bir şey bir tuşa basmamam gerekiyor. Ona bastım. Evet aracımız da bu arada böyle. Şimdi abi teker teker bir yere gideceğiz. Şimdi burası neresiymiş mesela? Buraya bir bakalım mı? Abi uzaya geleceğiz de durun durun durun. Size uzaylılara göz... Abi çok heyecanlıyım. Vallahi çok heyecanlıyım ya. Bu tarz videoları işte çok seviyorum abi. Ee, bunu da arkadaşlar e, çok ufak bir para vererek aldım yani. Size arkadaşlar daha kaliteli içerikler çıkartayım diye. Her zaman da arkadaşlar çıkartacağım. Sizler de emeğimin karşılığı olarak video like atarsanız çok sevinirim. Şöyle hop arkadaşlar. Şimdi şu araçları falan da kullanacağız. Abi burası Mars. Ee, bildiğiniz arkadaşlar burası Mars. İçine gireceğiz. Oğlum uzay mekiğim bir dur lan, bir dur lan. Vallahi bak bir şeyler göstermeye çalışıyoruz şurada. Neredesin? Şöyle bineyim bakayım şuna ben be. Oğlum gelsene lan. Benden kaçıyor bu da. Benden kaçıyor. Evet arkadaşlar sessiz rahatsız etmesin diye biraz daha kıstım. Şimdi şu tarafa doğru bir indireceğim de abi bu inmiyor ya. Bu vallahi inmiyor arkadaşlar. Ben bunun olayını anlamadım. Aa tamam tamam iniyoruz iniyoruz iniyoruz. Şöyle bir indireyim bakayım ben şunu şu tarafa. Tamamdır abi indirdim ya. Vallahi bak bak bu yine hareketleniyor ama neyse. Şöyle gidelim arkadaşlar. Biz ben şunun içine bir girmek istiyorum. Merak ettiğim yerlere falan gideceğim arkadaşlar bölümde.
Ee, şimdi ne yapacağız abi? Şunu ben bir kırayım. Yukarıya bir şekilde çıkmamız lazım. Aha abi Mars ne kadar gelişmiş. Arkadaşlar düşünsenize Mars böyle oluyor. Yaşanılır bir yer oluyor yani. Bayağı güzel olur. Ee, burası arkadaşlar şu anda Mars galiba. Mars'tayız. Şöyle gidelim bakalım. Abi bayağı güzel yapmışlar oğlum. Buraya botanik bir bahçe kurmuşlar lan. Vallahi çok güzel olmuş. Vallahi bak yüzülüyor bile oğlum. Bak yüzebiliyorum bile. Ya o kadar iyi. Şöyle uzaylı olarak arkadaşlar bugün bir gün takılacağız. Şöyle bir gidelim bakalım. Hop, aa ben çıkayım ya en iyisi burada. Burada galiba bir şey yok arkadaşlar. Burada aynen buralarda bir şey yok. Burada ne var? Aynen burada da bir şey yok. Neyse biz çıkalım arkadaşlar en iyisi. Geldiğimiz gibi çıkalım da abi. Uzay mekiğimize binelim arkadaşlar. Size şimdi uzaylı arkadaşlarımı göstereceğim. Ee, merak ettiğinizi biliyorum. Şimdi arkadaşlar hiç meraklanmayın. Hemen yanlarına götüreceğim ben size. Evet arkadaşlar şimdi birkaç tane uzaylı yakaladık. Gel bakayım buraya minnoşum benim, gel bakayım. Arkadaşlar şuna bakın. Şuna bakın. Lan ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun burada? Söyle bakayım. <laughs> Arkadaşlar bayağı iyi. Bu arada bir şey diyeceğim abi. Düşünsenize bir gün uzaylılar dünyaya geliyor. Abi çok garip olur be. Vallahi çok garip olur. Neyse hemen şöyle gidelim bakalım. Hop arkadaşlar size daha neler neler göstereceğim ben de. Vallahi abi şey bunun bir like atın da ikinci bölümünü çekelim ya. <laughs> Efsane oğlum. Vallahi efsane lan. Arkadaşlar ben çok mutlu oluyorum bu tarz şeylerde. Hop şöyle gidelim bakalım. Oo abi araç güzel bu arada ha. Lan ne oluyor? Nereye geldik biz? Abi araç ne işe yarıyor acaba? Vallahi bir işe yarıyordur ama arkadaşlar ben pek de fazla bilmiyorum bu tarz şeyleri. Hop bir dakika bir dakika bir dakika. Şöyle gidelim bakalım. Hop abi vallahi var ya güzel güzel ya. Bu tarz araçlar olması da güzel. Biz en iyisi arkadaşlar geri dönelim. Bunda çünkü uçamayız biz. Şöyle bir gidelim bakalım. Abi bu dünyada her şey var arkadaşlar. Bildiğiniz uzaylılarla falan karşılaşabiliyorsunuz. Ben birkaç tane uzaylıyla karşılaştım. Ama daha değişik uzaylılar var. Onları size göstermek istiyorum ya. Aa ben dur çok oyalanıyorum. Vallahi çok oyalanıyorum ya. Şöyle gideyim bakayım. Nereye geldik lan? Bir dakika. Hop nereye geldik? Şöyle bir gidelim bakalım. Abi vallahi uzay aracımıza bineceğiz de araç geçmiyor. Araç tıkandı. Allah kahretsin ya. <laughs> Oğlum vallahi tıkandık ya. Dur dur dur. Hmm, hemen başka bir araç alalım. Burada bu da uzay yemeği arkadaşlar. Uzay patatesi. Böyle bir şey de buldum ben burada. Nereye gidiyoruz Allah bilir. Aa bak bu buradan NASA'nın getirdiği galiba bir şeyler var. Abi inşallah ileride böyle bir konuma geliriz ha. Vallahi inşallah ileride böyle bir konuma geliriz. Bu neydi? Bir dakika, bu başka bir şeyle. Ee, düşünsenize arkadaşlar uzaya muzaya gidiyoruz. Bayağı güzel olur. Ee, bir dakika. Hop şöyle. Yok abi. Bunlara şey yapamıyoruz. Neyse arkadaşlar o zaman ne yapacağız? Hemen yukarı çıkalım. Ben bu arada arkadaşlar benim e, kendi düşüncemi de söyleyeyim. Uzaylılar var abi. Bence uzaylılar var arkadaşlar. Ama çok uzakta olduğumuzdan dolayı e, buluşamıyoruz. Ve arkadaşlar size şöyle bilgi vereyim ben.
Bizim buradan Mars'a gitmemiz bile yanlış bir bilgiyse arkadaşlar kusura bakmayın, ben böyle biliyorum. Bizim buradan Mars'a gitmemiz bile aylar sürüyor arkadaşlar. En hızlı araçlarımızla. Yani gerçekten aylar sürecek bir macera. Ee, Mars da bize en yakın gezegen arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim yani. Ee, en yakın gezegen olmasına rağmen aylar süren bir yolculuk arkadaşlar. Ona rağmen düşünün yani, daha biz Mars'a bile gidemiyoruz. Uzaylıları nasıl görelim? Şöyle hop arkadaşlar bakalım ya. Abi benim uzay gemisi bulmam lazım bir tane. Aman aman nereye geldik bir anda <laughs> arkadaşlar, bir dakika. Şunu ben bir envanterime alabilir miyim? Bu arada arkadaşlar ben şöyle bir şeyler falan aldım kendime. Bu ne abi? Burada arkadaşlar köylüler var. Uzay muhafızları falan var. Neyse arkadaşlar ben şunu kaçırıyorum. Abim dur bakayım. Bak vallahi dur. Bak vallahi dur dedim sana. Dur dedim lan, dur dedim sana. Allah Allah arkadaşlar şunu ben bir alayım. Bu arkadaşlar durmadılar. Allah bak biz yine şey oldu. Hop bir dakika. Aa ben şunu fırlatırım ama uzaylı gördüğümde fırlatırım. Hop hadi bakayım, uzaylı kaçar. Arkadaşlar şöyle gidelim bakalım. Daha uzayda çok gezecek yerimiz var ama ben sizi hiçbir gezdiremedim arkadaşlar. Vallahi ya kusura bakmayın. Gezdiremedim, çok oyalandık. Ee, ama işte böyle konuşurken falan oyalanabiliyoruz tabii ki de arkadaşlar biz de. Ee, biraz şöyle yukarı çıkalım bakalım. Ee, şimdi abi ne tarafa gidelim? Bakın çok şey var ama bir yere gidemiyorum ya. Neden bilmiyorum böyle. Aa bak bak ileride çok büyük bir şey var. Oraya gitmem lazım benim. Dümdüz bir gidelim mi? Dümdüz. Abi ben sürekli böyle konsantremi dağılıyor. Bir yere gidiyorum abi. Her yerde bir şey olduğundan dolayı. Çok hoş bu arada arkadaşlar. Map çok hoş. Baya baya hoş yani. Benim hoşuma gitti baya. Şöyle bir dakika, neredeyiz biz? Ha şu tarafa doğru gidiyorum arkadaşlar ben. Sıkıntı yok ya. Gidiyoruz gidiyoruz. Şimdi gidiyoruz abi dümdüz. Ee, şimdi şu gemiye mi gitsek acaba ya? Bu da amma da yavaşmış ya. Hadi be oğlum ya. Birazcık hızlan. Allah Allah arkadaşlar azıcık bir şey hızlansak gayet güzel olur. Abi çok güzel duruyor ya şu anda uzay. Vallahi şu anda çok iyi duruyor. Şuradaki rokete mi binsek acaba ya? Of of şu yıldızlara mıldızlara bak be. Vallahi bayağı iyi arkadaşlar. Ben çok hoşuma gitti. Ee, şimdi şuralarda bir yere park edelim ya aracımızı. Çok da uzağa gitmeye gerek yok arkadaşlar. Şöyle şu tarafa bir yere park edelim abi. Şimdi arkadaşlar bir uzaylı alien million çıkarsa direkt kafasına mızrağımı var ya fırlatırım ha. Vallahi fırlatırım. Allah bir dakika şöyle şuradan bir gidelim bakalım. Hop bir dakika tamamdır, bir şey olmadı bize. Şimdi şunu bir kırabilir miyiz? Yok, bunu bir kırmayalım. Bu arada bu online oynanıyor dediğim gibi arkadaşlar. Uzay savaşları falan oluyor. Güzel bir like gelirse böyle bir şey yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Ya ikinci bölümü yaparız. Ee, ben de bir uzaylı olarak oynarım arkadaşlarla birlikte. Ee, arkadaşlar dediğimde tanımadığım insanlarla birlikte. Ee, yabancı insanlarla birlikte yani diyelim. Ama oyun içinden konuşabiliyoruz herhalde. Onlarla birlikte oynayacağım arkadaşlar. Ve güzel olur. Bu arada çok eğlenceli olur. Ee, ben çok eğlenirim açıkçası. Abi ben dur ya, Game Mode bire geçiyorum. Ben bir Game Mode bire geçiyorum ya. Dur ya, Game Mode bire geçiyorum. Bir hemen şuraları bir keşfedelim arkadaşlar. Buralarda ne var? Abi e, <gasps> bu ne? Bu ne lan? Oha bindim.
Götür bakayım bizi. Oha, yemin ederim götürüyor abi. <laughs> Çok, çok iyi. Arkadaşlar çok iyi ya. Bir dakika ya, uzayda nasıl nefes alabiliyorlar? Uzayda hava yok ki. Nefes, nasıl nefes alıyorlar? Bu da bir değişik bir soru. Ee, bu canlının burada yaşaması da değişik. Benim de buraya gelmem daha değişik tabii ki de. Ee, şöyle bakalım. Oo, bu ne? Oha, sese bak. Hello, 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 hello guys. Arkadaşlar şöyle basalım ya. Aa, bize vallahi bildiğin konuşuyorlar ha. Vallahi bize bildiğin konuşuyorlar. Şu anda bildiğiniz mekiğin içindeyiz. Bu ne oğlum bu? Ne bu bayrağı bu? Arkadaşlar Türk bayrağı değil, bunu kıralım yani. Şöyle hop, uzaylı bayrağı <laughs> arkadaşlar o da. Bu galiba dünyalar tarafından keşfedilmemiş ya. Burası başka bir gezegenler tarafından. Neyse, teleskop meleskop da var arkadaşlar. O zaman bu videomuzun burada sonuna gelelim. Çok güzel video oldu arkadaşlar. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Solda mevcut bir kanalımız var. Sağda da bir tane videomuz var. Soldan kanalımıza abone olabilirsiniz. Sağdan da videomuzu izlemeyi unutmayın. Lan sus! Videoyu bitiriyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.